Örneği inceleyelim. yüzde yirmi karla seksen dört liraya satılan malın alış fiyatı kaç liradır? Alış fiyatına x lira diyoruz. yüzde yirmi karla satıldığı için x'e yüzde yirmisini daha ekleyince bizim seksen dördü elde etmemiz lazım. Yani x'e x'in yüzde yirmisinin, yani şu kısım kar oluyor. Kar da eklediğimizde seksen dört lirayı elde etmemiz lazım. Demek ki denklemimiz bu. X artı x'in yüzde yirmisi eşittir seksen dört. yirmi ile yüz sadeleştirilmiş, payda da beş kalmış. beş kere x beş x, x da altı x bölü beş. beş karşıya çarpı olarak altı da bölü olarak geçtiğinde x yetmiş. yüzde otuz karla altmış beş liraya satılan malın alış fiyatı. Alış fiyatına x diyorum. X'e yüzde otuzu eklendiğinde aslında şöyle de düşünebiliriz. yüz otuz x bölü yüz olur. Mesela yüzde otuz karla sattığımızda böyle. yüzde yirmi karla satsaydık yüz yirmi x bölü yüz olurdu. yüzde yirmi zararla satsaydık mesela normalde yüzde yüzü tamamıdır. yüzde yirmi zararla satarsak bu sefer seksen x bölü yüz olur. Yani yüzde yirmisi gitmiş olur. Bu şekilde daha pratik yapabiliriz. Ve kaça eşitmiş? altmış beşe eşitmiş. altmış beş ile yüz otuzu sadeleştirirsek burada iki kalır. iki ile yüzü sadeleştirirsek payda da elli kalır. Burada aslında bir kaldı. Buraya çarpı olarak geçtiğinde elli çarpı bir x eşittir elli. yüzde kırk karlı yüz elli dört liraya satılan malın alış fiyatı. Alış fiyatına x diyorum. yüzde kırk karlı sattığı için yüzde yüzü kendisi. yüzde kırkı da eklersem yüz kırk bölü yüz x elde ederim. Bu kaça eşitmiş? yüz elli dörde. iki ile sadeleştirelim. yetmiş, yetmiş yedi, yedi ile sadeleştirelim. on, on bir, on ve yüzü sadeleştiriyorum. Payda da on kaldı. Karşıya çarpı olarak atarsam x eşittir on bir çarpı on, yüz on lira. Dördüncü örneği inceleyelim. yüzde otuz zararla kırk dokuz liraya satılan malın alış fiyatı kaç liradır? Alış fiyatına x diyoruz. X'in yüzde otuzunu çıkarmamız lazım. X'ten x'in yüzde otuzunu çıkartıyoruz. yedi x bölü on kalıyor. Bunu kırk dokuza eşitliyoruz. yedi ile kırk dokuzu sadeleştirdik. Burada yedi kaldı. on da çarpı olarak geçerse x yedi kere on yetmiş. Şu kısmı daha pratikte yapabiliriz. yüzde otuz zararla satıldığı için yüzde yüzden yüzde otuzu çıkartırsak geriye yetmiş x bölü yüz kalır ve bu da kırk dokuza eşitmiş. Zaten bundan sonrası şu yedi bölü on x'ten sonrası diğer çözümle aynı. Buradan yine x'i yetmiş buluruz.
yüzde yirmi zararla altmış liraya satılan malın alış fiyatı X olsun. yüzde yirmi zararla sattığımızdan yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkartırsam yüzde sekseni kalır. Yani X'in yüzde sekseni altmış liraymış. Sıfırları götürdüm. iki ile sadeleştirdim. dört, üç, dört ve yüzü sadeleştirirsem payda da yirmi beş kaldı. Karşıya çarpı olarak geçerse X buradan üç çarpı yirmi beş, yetmiş beş lira. yüzde yirmi sekiz zararla yüz seksen liraya satılan malın alış fiyatı X. yüzde yüz X'ten yüzde yirmi sekizini çıkarmam lazım. O halde X'in yüzde yetmiş ikisi kalır. Yani X'in yüzde yetmiş ikisi yüz seksen lira imiş. iki ile sadeleştirelim. otuz altı, doksan, dokuz ile sadeleştirelim. on, dört, dört ile yüzü sadeleştiriyorum. yirmi beş karşıya çarpı olarak geçerse alış fiyatı yirmi beş çarpı on, iki yüz elli lira. Örneğimizi inceleyelim. Bir ürüne önce yüzde yirmi zam, sonra yüzde on indirim uygulanıyor. Son durumda satış fiyatı yüz sekiz lira. Başlangıçtaki satış fiyatı istenmiş. Ürünün fiyatını x lira olarak alıyoruz. Önce yüzde yirmi zam uygularken yüz yirmi bölü yüzde çarpıyoruz. Yani bu benim yüzde yirmi zammım. Sonra bu sonuca yüzde on indirim uygulamak için bunun hepsini yüzde on azalttığımızda yüzde doksanı kalacaktır. doksan bölü yüzde çarpıyoruz. Yani yüzde yirmi zammı uyguladık. Sonra yüzde on indirimi uyguladık ve bu yüz sekiz liraya eşit imiş. Ondan sonrası denklemin çözümü, sıfırlar götürülmüş. dokuz çarpı on iki zaten yüz sekiz yapıyor. Bunlar da gidiyor. Burada bir kalıyor. yüz karşıya çarpı olarak geçtiğinde demek ki başlangıçtaki satış fiyatı yüz lira. Başlangıçtaki satış fiyatı x olsun. X'e önce yüzde otuz zam, yani yüz otuz bölü yüzde çarpıyoruz. Sonra yüzde kırk indirim. yüzde yüzden yüzde kırkı atarsak altmış bölü yüz kalıyor. Bu da indirim. Bu durumda satış fiyatı otuz dokuz lira, yani otuz dokuza eşit. İşte denklemimiz bu. otuz dokuz on üçün üç katıdır. Burada üç kaldı. Burada da sıfır, yani on kaldı. on ile yüzü sadeleştirdim. Payda da on kaldı. Şu sıfırları götürelim. Bu üç ile bu altıyı da götürdüğümüzde burada iki kalıyor. iki ile onu sadeleştirdiğimizde payda da beş kaldı. Geri kalanlar başka bir. Dolayısıyla bu beşi karşıya çarpı olarak atarsam ve şurada onumuz da var. Yani beş kere on, elliyi karşıya çarpı olarak atıyorum. X eşittir elli lira.
Satış fiyatı x lira, yüzde on zam yapıyoruz. X'i yüz on bölü yüzde çarparak yüzde on zammı yaptık. Sonra yüzde yirmi indirim yapıyoruz. Yani seksen bölü yüzde çarparak yüzde yirmi indirim uyguluyoruz. yüz otuz ikiye eşitmiş. Eşittir yüz otuz iki. Şu iki sıfırla bu yüzün sıfırlarını götürelim. on bir ve yüz otuz ikiyi sadeleştirebiliriz. yüz otuz iki on bir çarpı on iki, yani burada on iki kaldı. on iki ve sekizi dört ile sadeleştirirsek burada üç, burada iki kaldı. iki ile yüzü sadeleştirdiğimizde burada payda da elli kaldı. Karşıya çarpı olarak geçerse üç çarpı elli yüz elli lira.